Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Wise üzerinden Avro hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza başlayalım. Avro hesabınızı internet üzerinden kolaylıkla Wise'de açabilirsiniz. E, Wise hesabı oluşturuyorsunuz. Üyeyseniz üye giriş yapıyorsunuz. Bakiyelere gidiyorsunuz ve başlayana tıklıyorsunuz. Bilgilerinizi doldurun ve doğrulama yapmak ve hesabınızın güvenliğini sağlamak için belgelerinizi yüklüyorsunuz. İstenen belgelere. Hesabınızda euro ve ihtiyacınız olan diğer elli beşten fazla para biriminde bakiyeyi açıyorsunuz. Euro hesabınızı hemen e, Wise'nin resmi internet sitesi üzerinden beş kolay adımda açabilirsiniz. Euro hesabınızı açmak için Wise'nin internet sitesini kullanabilir, kimlik bilginizle açabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.